Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu netlik, net olmak, net olmamak, net olamayışımız. Netlik, net olmak, net konuşmak, net davranmak tüm oyunları bozar. Günümüzde insan ilişkilerinde bizi zor durumda bırakan konulardan biri de netlik konusudur. Net olmayışımız, net davranmayışımız ve karşımızdakinden de aynı beklentiyi göstermememizdir. Sizi rahatsız eden bir durumla karşılaştığınızda, sizi rahatsız eden bir konu, bir tavır, bir davranışla karşılaştığınızda rahatsız değilmiş gibi, o konuya kızmamış gibi, o konu sizi üzmemiş gibi yapmak, o konuya dair sizde öfke birikmesine sebep olur. Ve bu öfke birikmeleri sizi yormaya başlar. Bu sizde bir yük oluşturur ve zamanla bu birikimler bu yükü daha da ağır hale getirir. Rahatsız olduğunuz durumlar birike, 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 üst üste, üst üste, üst üste, üst üste kızmazsınız, sabredersiniz, durursunuz, birikirsiniz, rahatsız değilmiş gibi davranırsınız. Ama bir gün karşınızdakinin ufak bir tavrında, çok ufak bir tavrında patlayıverirsiniz. Bu sefer karşıdaki şaşırır. Ya ben her zaman aynı şeyi yapıyordum. Her zaman aynı şekilde davranıyordum. Bu olayıma hiç kızmıyordu. Kardeşim ne oldu da birdenbire bu insan patladı der. Ama siz birdenbire patlamamışsınızdır. Aslında bir iki, bir iki, bir iki bir anda patlamışsınızdır. Bu doğru bir tavır değil. Onun için rahatsız olduğunuz şeyleri, rahatsız olduğunuz sözleri, cümleleri, tavırları net bir şekilde ifade etmelisiniz. Bunu net bir şekilde ifade etmenin yolu da karşıdakini kırmaktan, dökmekten, işte onu rencide etmekten geçmiyor. Yani ben netim, açık sözlüyüm demek her şeyde kurşun gibi söyleyip karşıdakini kırmaktan geçmiyor. Bunu olgun bir üslupla söylediğinizde hem siz kırılmıyorsunuz, hem de karşıdaki kırılmıyor, hem de olaya bir belirlilik getirmiş oluyorsunuz. Belirsizliği, net olmama halini ortadan kaldırıyorsunuz. Karşınızdaki kim olursa olsun, iletişim, irtibat, e, diyalog hangi durumda olursa olsun, evet demeniz gereken şeye evet deyin, hayır demeniz gereken şeye de hayır deyin. Yani evet demeniz gereken bir durum var. Ya aman karşıdaki üzülür diye hayır demeyin. Veya hayır demeniz gereken bir durum var. Ya işte bu adam kırılır, evet demeyin. Çünkü sonrasında onaramayacağınız yaralar açacak bu ilişkinizde, iletişiminizde, irtibatınızda, ticaretinizde, dostluğunuzda. Onun için net olun.
Konu belirgin olsun, durum belirgin olsun, e, beklentiler belirgin olsun, vereceğiniz, alacağınız her şey belirgin olsun. Son sözümüz şu ki netlik her alanda her oyunu bozar. Ortadaki durum hani sis perdesi, duman yoksa, ortada bir netlik varsa her şey belirgin olur. Kimse küsmez, kimse incinmez, kimse kırılmaz, kimse e, anlamsız beklentilere de girmez. Çünkü siz en başta net olduğunuz için vereceğiniz veya vermeyeceğiniz, yapacağınız veya yapmayacağınız, söyleyeceğiniz veya söylemeyeceğiniz noktasında her şeyi belirginleştirmiş olursunuz. Ortada her şey net olur. Net olduğunda kimse farklı beklentilere girmez. Ya acaba bunu mu kastetti? Acaba bana şunu mu verecekti? Acaba şu fiyat mı demişti? Gibi durumlar ortada kalmaz. Onun için eşinizle, işinizle, çocuğunuzla, müşterinizle, abinizle, kardeşinizle, herkesle, ilişkilerinizde, diyaloglarınızda net olun. Yani şartlara göre, gelişen olumlu olumsuz durumlara göre belki ufak tefek esneklikler gösterebilirsiniz. Ama yapmak istediğiniz, vermek istediğiniz, konuşmak istediğiniz e, ticaretinizde, her işinizde mutlaka net olun. Çünkü netlik bütün oyunları bozar. Hoşça kalın.